Teknik bilgilendirme konuşmalarını yapmak üzere Fen İşleri Dairesi Başkanımız, Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Metin Pakdil'i kürsüye davet ediyorum.
Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım, Çerkezköy Belediye Başkanım, TESKİ Genel Müdürüm, Büyükşehir ve Çerkezköy Belediyesi'nin değerli çalışanları, değerli misafirler, değerli basın mensupları. Çerkezköy Bağlık Viyadüğü'nün temel atma törenine hoş geldiniz. 567 nolu Çerkezköy Kapaklı Karayolu'yla Pınarça Deresi'nin üzerinden geçecek olan Çerkezköy Bağlık Viyadüğü, her iki Tevfik Fikret Caddesi ile Mimar Sinan Caddesi'ni birbirine bağlamaktadır. Bu viyadüğün projesi Ulaşım Dairemiz Başkanlığı tarafından yaptırılmıştır. Söz konusu viyadükte 30 metre açıklığında 9 açıklık bulunmaktadır. Viyadüğün toplam boyu 275 metredir. Viyadüğümüzde 124 adet 100 santimetre çapında boyları 12 ile 14 metre arasında bulunan temel kazıklar vardır. Fore kazıklar mevcuttur. Bunların toplam boyu 1560 metredir. Bu kazık temeller üzerinde yapılacak duvarlardan sonra 108 adet ön gerilmeli kiriş mevcuttur. Ve bu imalatlar için 1080 ton demir, 7510 metreküp beton kullanılacaktır. Viyadüğümüz tamamlandığında platform genişliği 15 metre olacaktır. Toplam platform genişliği iki şeritli bir geliş bir gidiş ve her iki yanda yaya kaldırımları mevcuttur. Bu işin ihalesi 31 Ağustos tarihinde yapılmış olup Kamanlı Özak İnşaat firmasına ihale edilmiştir. Bu işin bitim tarihi 13 Aralık 2013'tür, 2023'tür. Ve bunun daha önce erken bitirileceğini de tahmin ediyoruz. Firma daha hızlı bitireceğini ifade ediyor. Sözleşme bedelimiz 43 milyon 835 bin TL olup bu bedele KDV ve fiyat farkları dahil değildir. Viyadüğün projesinin yapımında ve bu safhaya gelmesinde bizlere desteklerini esirgemeyen Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Kadir Albayrak'a, İlçe Belediye Başkanımız Sayın Vahap Akay'a ve Fen İşleri ve Ulaşım Dairesi'nin değerli çalışma arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Viyadüğün hayırlı olmasını diliyorum, arz ederim.
Fen İşleri Dairesi Başkanımız, Genel Sekreter Yardımcımız Sayın Metin Pakdil'e bizler de çok teşekkür ediyoruz efendim.